Herkese selam. Deadpool ve Wolverine'i saymazsak Kasım iki bin yirmi üçte çıkan ve inanılmaz bir şekilde gişede batan The Marvels'tan sonra ilk gerçek M C U filmi olan Kaptan Amerika Cesur Yeni Dünya sonunda vizyona girdi. Bu videoda tamamen spoilersız şekilde konuşacağız. Daha sonrasında spoilerlı bir video yayınlamayı planlıyorum çünkü konuşacak çok şey var bu filmle alakalı. Bunun nedeni de aslında filmin evet bir hikaye anlatıyor olması ama bunun yanında Marvel'ın altıncı fazına, hatta gelecek Avengers filmlerine bir hazırlık yapıyor olması. Zaten bence filmin bazı sıkıntıları da bundan kaynaklanıyor. Bunların hepsini konuşacağız ama çoğunu spoilerlı kısma bırakıyorum. Gelelim spoilersız kısma. Bu film izlemeye değer mi? Neler yapmışlar? Biraz bunu konuşalım istiyorum.
You want me? Come and get me!
Ben fragmanda bize verilen detaylar dışında hiçbir detaya değinmemeye çalışacağım bu videoda. Çünkü bence bir şeyleri bilmeden gitmek daha iyi bu filmde. Özellikle sadece bu filmle ilgili şöyle bir sıkıntı var. Bu filmi anlamanız için, anlamaktan ziyade bazı şeyleri anlamlandırabilmek için ve bir şeyleri bağlayabilmek için maalesef ki tüm M C U sürecini takip etmiş olmanız gerekiyor ve buna Eternals da dahil. Çünkü bu filmin merkezinde Eternals'ın sonunda yaşanan bir olay çok bağlantılı. Onun dışında ya hepsini izleyemem, neleri izlemem gerekiyor ya da neleri bilmem gerekiyor derseniz de bence çok kısa bir özet Eternals'ı bilmeniz, Falcon and the Winter Soldier dizisini izlemiş olmanız ve maalesef ki Marvel'ın ilk fazında yer alan, ki başrolünde Mark Ruffalo'nun Hulk'ı olmamasına rağmen Edward Norton'un Hulk'ını konu alan The Incredible Hulk filmini bilmeniz gerekiyor. Bence bu filmin en büyük eksisi o filmin devam niteliğinde hissettirmesi. Çünkü bu filmin aslında Anthony Mackie'nin Kaptan Amerika'sının solo filmi olması gerekiyordu. Evet, Kaptan Amerika serisinin dördüncü filmi ama Anthony Mackie'nin ilk Kaptan Amerika filmi. Özellikle filmin ilk yarısı, ki film toplamda iki saat, bunu böyle birer saate bölersek ilk bir saatinde ben hiçbir şekilde bu film ya evet Anthony Mackie'nin filmi gibi hissetmedim. Onun o büyük önemli Kaptan Amerika anı bir türlü gelmedi. Bu beni biraz rahatsız etti. Beni ilk yarıda rahatsız eden şeylerden biri de aslında özellikle ilk kısımda, muhtemelen ikinci kısımda da vardı. Çok gözüme batmadı ama ilk kısımda belli ki tekrardan çekilen çok yer olmuş ve bu editte de çok gözünüze batıyor. Gözünüze batması bile hikayenin bütününde baktığınızda ilk bir saate maalesef ki böyle sonradan eklendiği belli olan ya da böyle hafif kopuk yerler var. Ki biliyorsunuz ki bu filmin senaryosu ve çekimlerinin başlangıcı biraz korona sonrası ve yeni Disney'in başlangıcına denk geldi. Bu yüzden zaten çok fazla senaryo değişti. Hatta eğer böyle biraz W W E takip ediyorsanız ya da güreşte biraz ilginiz varsa normalde filmde Serpent isimli bir grubun liderini Seth Rollins canlandıracaktı. Hatta çekimlerini bile yaptılar. Bazı yerlerde bu konu hakkında bile konuştu ama maalesef tekrar çekimleriyle ve senaryonun değişmesiyle birlikte onu filmden çıkarmışlar. Zaten o da bu konu hakkında konuşmak istemediğini söyledi.
Bu gibi kısımları çok hissediyorsunuz. Bazı çekimler sonradan eklendiği çok belli. Çünkü büyük sahnelerde bile ya da böyle kalabalık sahnelerde bile sadece biz iki karakterin diyalog paslaşmasını izliyoruz. O yüzden bu biraz benim gözüme battı. Filmin ikinci yarısı bence çok daha toparlıydı. Filmin ikinci yarısı bana daha çok aa evet bu Anthony Mackie'nin Kaptan Amerika'sı gibi hissettirdi. Ki şöyle bir şey var. Evet biz sonuçta Falcon olarak Sam'i biliyoruz. Sam Wilson'ı izliyoruz. Ben seviyorum da karakteri. Falcon and the Winter Soldier dizisi de bence çok güzel. Biraz böyle WandaVision ve Loki arasında kaynadı bence o dizi. Bu iyi konuşulmadı. Mesela Hawkeye çok underrated. Aynı şekilde Disney dizilerinde. Bence Falcon and the Winter Soldier kötü değildi. E, tabii ki insanların beklentileri artık çok değişti Marvel'da. Ya sonuçta neredeyse yirmi yıllık bir süreçten söz ediyoruz ve iyisiyle kötüsüyle bir şeyler izlettiler. O dizi de kötü değildi ve o dizi böyle gerçekten Sam'in Kaptan Amerika'ya dönüşmesini, o süreci güzel işliyordu. Bu filmde e, biraz böyle battı bana bir şeyler ama ikinci yarı toparladığını düşünüyorum. Özellikle Sam konusunda. Onun Kaptan Amerika'sının o ideallerini, verdiği savaşı, dünya görüşünü daha iyi anladım ikinci yarıda ki Sam'i dediğim gibi biz neredeyse on yıldır tanıyoruz bu karakteri. Ona rağmen insanlar değişiyor, karakterler gelişiyor ki bir sinema evreni kuruyorsanız karakterlerin sürekli bir değişim geçirmesi gerekiyor. Bu filmde de elbette işte devletle çalışması, bir savaşın ortasında kendisini bulmasıyla birlikte maalesef ki Sam'in tekrardan böyle bir kendini bulma çabasını hissediyoruz. Bir de aslında altına girdiği sorumluluk büyük. Çünkü sonuçta Steve Rogers gibi süper güçlü bir askerin ardından Kaptan Amerika oldu ve maalesef Sam'in öyle süper serumdur ya da süper insan gücüdür gibi güçleri yok, normal bir insan. Biraz onun altında, o sorumluluğun altında kalmasını da izliyoruz. Kendisi filmin bir yerinde de söylüyor. Yani bu stresli bir iş. Ama keşke bu film onun büyük anı olsaydı. Onun böyle o patlama anı olsaydı. Çünkü Sam karakterini bu filmden sonra bir daha ne kadar büyük bir işte görürüz ya da ne kadar büyük bir rol oynar bilmiyorum. Evet, bazı kritik bir şeyler olacak belli ki gelecekte. Bu filmden sonra onu daha net anlıyorsunuz. Ama sonuçta dediğim gibi yani Scarlet Witch ya da Doctor Strange gibi karakterlerden söz ediyoruz. Şimdi Fantastic Dörtlü evrene giriyor. E, X-Men bir noktada girecek. E, dolayısıyla bu karakterlerin yanında Sam hele ki normal bir insan sadece. E, dolayısıyla onun rolü bir tık azalacaktır. Onun büyük anının bu filmde olması gerekiyordu. Onu yapamamışlar. Ben onu hissedemedim. İkinci yarı evet yine toparlıyor. Bazı güzel anları da var ama kesinlikle bu film bütünüyle bir Anthony Mackie'nin yani Sam Wilson'ın Kaptan Amerika'sı olmalıydı. Filmde diğer büyük bir isim aslında Harrison Ford'un Thunderbolt Ross karakteri. Onu bu filmde Amerika'nın başkanı olarak görüyoruz. Başkanı olmuş. Normalde biliyorsunuz ki kendisi bir generaldi ve başımıza da neler açtı yani en yakında Civil War'da Avengers'ın dağılmasına sebep oldu. Geçmişi olan bir karakter. Ben bazı sürprizleri bozmak istemiyorum. O yüzden çok bir şey söylemeyeceğim bazı konular hakkında ama bu karakter evet çok önemli. Fragmanlarda zaten onu ve Sam'i çok fazla gördük. Ve Ross'un fragmanda Sam'e sen Steve Rogers değilsin dediği bir sahne de var. Bence o sahne güzel. Yani keşke böyle altını biraz daha doldurabilselerdi bunun diye düşünüyorum. Sonuçta şöyle bir şey var. Dizide oturup Bucky ile ya evet galiba hazırım ya da işte Bucky'nin ona Steve sonuçta sana kalkanı bıraktı, doğru kişi sensin deyip gazlamak farklı. Artık insanların önünde yeni kostümüyle işin içine Kaptan Amerika olarak girmek çok farklı şeyler. Bence bunun altı daha iyi doldurulabilirmiş. Burada oturup Harrison Ford'un ya da diğer önemli isimlerin ne kadar iyi, iyi oyunculuk yaptığından söz etmeyeceğim elbette ki. Yani bu insanların ne kadar iyi rol yapabildiğini zaten biliyoruz. Burada oturup onların filmde şu kadar iyi, bu kadar iyi olduğunu söylemek bana saçmalık geliyor ama tabii ki iyi olduğunu da eklemem gerekiyor. Harrison Ford bir kere rolüne çok inanmış ki biliyorsunuz ki normalde sinematik evrende Thunderbolt Ross'u, General Ross'u başka bir oyuncu oynuyordu. William Hurt olması lazım ama kendisi maalesef ki vefat etti ve bu yüzden bir oyuncu değişikliğine gidildi. Harrison Ford'la ilgili bence en büyük soru işareti bu filme kadar. Biz fragmanlarda gördük, bir Red Hulk'ımız var. Onun bu yaştaki yetmişlerinde kendisi bu kadar büyük bir aksiyon filminde nasıl yapacağıydı, nasıl oynayacağıydı. Bir kere karakterine çok inanmış. Kendisi o karakter olmuş, yani şaşırmıyorsunuz ama bence rolünün altından iyi kalkmış. Bir de filmin çoğunluğunda zaten onu görüyoruz. O yüzden bu büyük bir yük. Filmin geneliyle ilgili bir kere şu söylenebilir. Aksiyon sahneleri bence çok güzeldi. Uzun ve geniş açıdan çekilmiş çok fazla aksiyon sahnesi vardı. Hatta böyle diyalogların çok az olduğu yerler vardı. Ben bunu beğendim. Güzel aksiyon sahnesi olduğunda sıfır diyalog bile olsa beni rahatsız etmiyor. Hatta tam tersi böyle kilitleniyorum ekrana. Çok çok güzeldi. Winter Soldier filmine böyle küçük göndermeler vardı. Bazı kamera çekimleri, bazı anlar, bazı replikler diyelim. Ve şöyle tatlı bir şey oldu. E, bu filmin sonuçta ana konusundan biri Sam'in artık Kaptan Amerika kimliğini tamamıyla kabullenmesi ve bununla birlikte aksiyon alması aslında temelinde. Ve daha dün Winter Soldier filmini izlemişken orada böyle Sam'in söylediği bir replik var. Orada diyor ki bana bakma, ben onun yaptığını yapıyorum ama sadece daha yavaş. Bunu Steve için söylüyor. Steve'in yani arkasından gittiğini ama işleri daha yavaş yürüttüğünü söylüyor. Gerçekten de öyle oldu bu arada. Winter Soldier filminden bu yana Sam'in böyle yavaşça Kaptan Amerika'ya evrilmesini izledik. Danny Ramirez bu filmde bir yan karakteri oynuyor. Kendisi Joaquin Torres karakterini canlandırıyor. Bence tatlı bir ekleme olmuş. Bazı güzel bağlantılar yaptı diğer karakterlerle. Kendi hikayesi de güzeldi ve ona da böyle güzel bir yol çizmiş oldular ama bunu artık spoiler kısmında konuşuruz. E ben karakterini de yaptığı şeyleri de Sam'le olan dinamiklerini de çok beğendim. Bence çok yerinde kullanılmış güzel bir karakterdi. Onun dışında Falcon and the Winter Soldier'da gördüğümüz Isaiah karakteri bu filmde geri dönüyor. Onu da bir izlemiş olduk. Eğer hatırlamıyorsanız ve Falcon and the Winter Soldier dizisini izlemediyseniz burası küçük bir spoiler. Böyle bir beş on saniye atlayabilirsiniz. Ama lütfen o diziyi izleyin. Isaiah karakteri hatırlıyorsanız Sam'in aslında Kaptan Amerika olma sürecinde önemli bir taştı diyebiliriz. Çünkü kendisi eski bir Kaptan Amerika, yani serum verilmiş ve üzerinde deneyler yapılmış yaklaşık otuz yıl boyunca deneylere maruz kalmış bir süper asker aslında. Siyahi bir süper asker. Ki biraz derine inecek olursak yani sadece Sam için değil aslında politik açıdan da önemli bir karakter. Bu filmde de kendine bir yer bulmuş. Zaten Sam'in hikayesi olduğunu ve Falcon and the Winter Soldier'da da Sam'in böyle bir şeylere karar verme sürecinde önemli bir rol oynadığını düşünürsek bu filmde olması saçma değil elbette ki. Ben ona güzel bir yer bulduklarını da düşünüyorum. Güzel kullanmışlar. Ben karakteri tekrardan böylesine kullanacaklarını hiç düşünmemiştim. Güzel ekleme olmuş, beğendim. Filmde yine önemli bir yan karakteri canlandıran kişi de Giancarlo Esposito'ydu.
Umarım ismini doğru söylemişimdir. Ben onun karakterini çok beğendim. Keşke filmde daha fazla kullanılsaydı. Sidewinder olarak karşımıza çıkıyor. Keşke filmin ana kötüsü o olsaydı. Evet, bu filmin ana kötüsü bir başka biri ama fragmanlarda hiç bahsedilmediği için ben buradaki sürprizi kaçırmayacağım. Sadece bekleyin ve görün. <laughs> Bu arada ben böyle dedim diye umutlarınızı çok yükseltmeyin de, yani tanıdık bir isim ama fragmanlarda belli edilmediği ve söylenmediği için ben açığa çıkarmak istemiyorum bu video spoilersız olduğu için. O güzeldi, kötü değildi ama Giancarlo Esposito'nun karakteri ana kötümüz olsa daha iyi olabilirmiş. Daha böyle ilgi çekici. Yine kendisi de Harrison Ford gibi, yani bu adamın oynadığı hiçbir rolün ben kötü olduğunu görmedim. Onun dışında Xayesha Roquemore ve Sasha Hudson oynadığı iki yan karakterimiz daha var. Ben o karakterleri beğendim. İki karakter de Başkan Ross'un emrindeki iki devlet görevlisini diyelim canlandırıyorlar. Karakterleri bence güzeldi. Filme katkıları da güzeldi. Hatta böyle onlar hakkında daha çok şey görmek istedim. Potansiyelleri bence daha fazlaydı. Hikaye belki farklı bir yöne evrilmiş olsa ya da biz bu karakterleri daha önceden görmüş olsak, yani onları az çok böyle tanıyor olsak bence daha farklı olabilirdi. Belki Falcon and the Winter Soldier'daki hikayeye dahil edilebilirlermiş bir noktada ya da orada tanıtılabilirlermiş, farklı bir yol izleyebilirlerdi diye düşünüyorum ama bu şekilde bir yol <laughs> izlemişler. Ee, yine de dediğim gibi bence karakterler kötü değildi. Daha fazla kullanılmayı bekliyorlarmış yani. Film izlerken ben bunu hissettim biraz. Bu filmin senaristi daha önce Falcon and the Winter Soldier'da da yazarlık yapmış olan Malcolm Spellman'di. Genellikle böyle çok değişen senaryolarda özellikle birden fazla kez bu filmdeki gibi kopukluklar ya da tam bir toplu hissetmeme hali oluyor. Maalesef bu filmde biraz buna maruz kalmış. Bu arada şöyle bir şey düşünüyorum. Bence bu filmi çok sevecek insanlar da olacak. Ama beklediğinden daha dipte bulan insanlar da olacaktır muhtemelen. Yani bir ortasının çok olduğunu düşünmüyorum ki ben ortadayım. Yani potansiyeli çok varmış bir kere bu filmin, net söylenebilir. Çok daha farklı şeyler yapılabilirmiş. Daha farklı bir yol izlenebilirmiş. Daha derli toparlı bir senaryo karşımıza çıkmış olsa. Yani dediğim gibi videonun başında da tekrardan çekimler belli oluyor. Bazı noktaların böyle sanki, yani şöyle düşünelim, evet bir yapboz var. Çok da güzel bir yapboz. Bazı köşeleri de çok güzel oturtulmuş. Ama bazı köşeleri böyle o parçalar birbirine girmese bile zorla böyle konulmaya çalışılmış. Potluk yaratıyor. <laughs> O görüntüyü bozuyor. İlk yarı bana tamamen bunu hissettirdi. İkinci yarıda da bu arada bence eksiklikler var bazı noktalarda ama bunları daha çok spoilerlı videoyu bırakmak istiyorum. Burada söyleyemeyeceğim şeyler. Sadece bu filmi izlemeyi düşünüyorsanız, yani illa sinemaya gidin diyemiyorum ben şahsi olarak. Evet, evde izlenebilir. Bence evde kesinlikle açıp izleyin. Aksiyon sahneleri iyi. Yine temelinde bir hikaye anlatıyor sonuçta ve neredeyse bir bütün diyebiliriz. Bu filmin bu kadar yapboz gibi hissettirmesinin bence diğer bir sebebi de aslında solo film gibi hissettirmemesi. Bir solo film olmasına rağmen sanki böyle M C U'daki bazı yapımlardan pıtı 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 bir şeyler alıp burada birleştirilmiş gibi.
Yani temelinde hem gelecek filmlere hem gelecek faza güzel bir alt metin oluştursa da bazı noktalarda iyi solo film hissiyatı uyandırmıyor. Mesela Winter Soldier bu konuda bence çok iyi bir örnek. Hem çok iyi bir aksiyon filmi hem de kendi içerisinde bir hikaye anlatırken, bütünüyle bir hikaye anlatırken biz gelecek filmlerde aslında bu filmdeki olayların ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. En temelinde zaten Winter Soldier, yani Bucky'nin bu filmde tekrardan geri dönmesi, Winter Soldier olarak geri dönmesi ilerideki olayları çok fazla etkiledi. Civil War'a neredeyse sebep oldu. Dolayısıyla solo film olarak da, solo tek başına bir şeyler anlatarak da diğer filmlere, gelecek fazlara aslında yatırım yapabiliyorsunuz ama bu film onu çok ayarlayamamış. C G I açısından bir şey demek istiyorum. Bence C G I'yi geliştirmişler. Özellikle The Marvels'ı falan izlediyseniz ondan kat be kat daha iyi bir film olduğunu söyleyebilirim C G I açısından. Ya her türlü bence The Marvels'tan iyi bir film ama C G I açısından da bence çok daha iyi bir film. Daha spoilersız ne söyleyebilirim bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. O yüzden ağzımı kapatıyorum ve spoilerlı videoyu bekliyorum. Sizler filmi izlediniz mi? Neler düşünüyorsunuz? Lütfen spoiler yazarak, eğer spoilerlı bir şey yazacaksanız yorumlara yazın. Ki böyle spoilersız videoya girip yorumlarda spoiler yemesin insanlar. Eğer spoilerlı video isterseniz de lütfen aşağı yine yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.